Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tatlı değil başka bir tarif yapacağız. Bugünkü tarifimiz pofuduk poğaça. Pofuduk poğaçamız için malzemeler: 2 su bardağı ılık sütümüzü kasemize aldık. 1 su bardağı ılık suyumuz, 1 su bardağı zeytinyağımız, 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz, 1 paket yaş mayamız, 2 yumurta beyazımız var. 3 yemek kaşığı şekerimiz, 7 su bardağı unumuz var. Unumuz artabilir ya da arttırabiliriz, belli olmuyor. 2 yumurtanın sarısını da üstü için kullanacağız. Hamurumuzu yapmaya başlayalım arkadaşlar. Sütümüzün üzerine suyumuzu ekliyoruz. Oradan mayamızı da ekleyip biraz karıştırıyoruz. Üzerine şekerimizi ekleyelim ki mayamız çözünsün. Güzelce bunları bir karıştırıyoruz. Maya ile şekeri güzelce karıştırdık. Şimdi yağımızı katıyoruz. Tuzumuzu, 2 yumurta beyazımızı da ekliyoruz. Unumuzu da yavaş yavaş ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. 7,5 su bardağı un kullandık. Hamurumuz yumuşak olacak. Şöylece parmağımızla kontrol edebiliriz. Şimdi bunun ağzını güzelce kapatıyoruz ve yarım saat 45 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu 45 dakika kadar mayalaması için bıraktık. Şimdi poğaçalarımızı şekillendirmeye başlayalım. Güzelce streçle sarmıştık. Hamurumuz bayağı kabardı. Küçük bir kasenin içine yağ aldım. Önce zeminimizi yağlıyoruz güzelce. Şöyle bir top alalım. Güzelce elimizle açıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar peynir koyuyorum. Peynirinize isterseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz.
Güzelce tepsimize dizelim. Zemindeki yağ bittikçe zemini yağlayalım. Tüm hamurumuz bitene kadar aynı işlemleri uyguluyoruz. Evet, son bezemizi de alalım. Evet arkadaşlar, poğaçalarımızın hepsi hazır. Bu ölçüden 35 tane poğaçam çıktı. Bunları şekillendirdikten sonra 15 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Üzerini bir bezle örtebilirsiniz. Sonra yumurta ve susamla süsleyeceğiz. Evet, poğaçalarımızı 15 dakika boyunca dinlendirdik. Şimdi önce yumurta sarılarımızı güzelce her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz.
Evet, güzelce yumurtamızı hepsine sürdük. Şimdi susamla süslüyoruz. Şimdi poğaçalarımızı fırına götürelim. Evet arkadaşlar, poğaçalarımızı fırına verdik. Fanlı kısmında 180 derecede pişecek. Yaklaşık yarım saat üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Fırını önceden ısıtmadık. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız güzelce kızardı ve pişti. Çok güzel pofuduk poğaçalarımız oldu. Bakın yumuşacık. Size içini de göstereyim. Evet arkadaşlar, tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Afiyet olsun.